Minecraft'ta hiç görünmez bir evin oldu mu kardeşim? Benim olmadı da yani hani senin olduysa bilelim. Bak şimdi bugün bir Secret Base videosu çekeceğim ama bu zamana kadar çektiklerimden çok farklı yani ha. Çünkü gizli ama görünmez bir ev. Ben de bilmiyorum nasıl olduğunu. Şimdi bu Doktor Oculto bize anlatacakmış. Evet. <laughs> Beautiful house. Benim diyor güzel evimi görmek ister misin diyor. Oğlum o senin evin değil bir defa, benim evim ha. Böyle gözüne böyle mavi yuvarlak bir şey koyduğun zaman bilim adamı olmuyorsun. Bilim adamı olmak demek adam olmakla alakalı bir şey. Bir de böyle bilim adamı olup şey diyorlar ya, işte Allah yok falan filan. Saçma sapan konuşuyorlar, adamı hasta ediyorlar. Bilim adamı olsaydın öyle bir şey demezdin. Şimdi diyor ki bunu diyor istediğim yere koyabilir miyim ben şimdi ha bu evi? Mesela buraya mı koyacağım ben bu? Ah. Aha, ev geldi. Harbiden ev geldi ha. Ben bu ev yeri bir evimi koyabiliyor muyum? Ah ah. Aa, ev gitti. Ev nerede? Bir dakika. Bir dakika oğlum, buraya görünmez blok niye koydunuz siz bu kadar? Bunu anlamadım ben. Bir dakika, buradan böyle geçiyor. Aha. Şimdi ev geldi kardeşim. Tamam. Şimdi ben bu ev... O iksir ne yaptın sen? İksir içti, kayboldu herif. Bu da görünmez oldu ya. Bir dakika, şimdi burada böyle bir ev var. Ben bu evi istediğim zaman görünmez yapabiliyor muyum yani şimdi? Bakayım, bu evin bir tane görünmezlik düğmesi mi var? Ne var bu? Bakayım. Bu Dodo Stüdyo'nun bir map'i. Zaten en çok Dodo'yu beğeniyorum ben bu maplerde, Bedrock'ta. Çok kaliteli map'ler yapıyor. Bu arada kardeşim aşağıdan like attım he. Hem videoyu izliyorsun hem bir like bile atmıyorsun. Çok ayıptır ya. Sizlerden tam tamına 17 tane like istiyorum he. 17 tane. Ne olmuş? Zaten 1000 tane isteyince atıyorsun sanki de. 17 like atın, yenisi gelsin. Bu kadar basit. Bir de abone değilsen ve yeni abone olduysan abone oldum yaz yorumlara. Çünkü sana kalp atacağım kardeşim. Kaçıncı like attığını da yaz. O zaman dur şimdi bak. Ben şimdi bu elimdeki şeyle bu evi yok edebiliyorum yani. Bak. Ana, ev yok oldu. Peki bu ev yok oldu da ben bu evin içine buradan girebiliyor muyum şimdi ben bakayım mesela. Aa oğlum burada görünmez bloklardan ilginç bir şeyler var. Aa! O zaman bir dakika, ben görünmez bir şekilde buradan dümdüz yürüdüğümde evin içine giriyorum. Bakayım. Şöyle. Aa, gerçekten evin içindeyim şu anda. Bakın. Evin burasındayım. Aa, bunu hiç beklemiyordum. Bak, görünmez ev. Gördünüz mü? Vay. Bunu beklemiyordum. Mesela böyle şimdi üst kata çıktım. Bak üst kattayım. Bak bak. Altımda alt kat var. Vay be. Vay, burası çok acayip bir şeymiş oğlum. Vay. Tamam, tekrardan evi geri getirdim. Oğlum Harry Potter'ın evi gibi bir şey oldu bu ha. Şimdi aç bakayım. Oo, sandıklar içi boşmuş. Hepten de yukarı çıkayım. Bakayım burada ne yazıyorsun sen? Ha, bu bir büyü masasıymış, tamam. Burada bir şey yok. Mesela ben buradan görünmez yaptığım zaman nereye çıkıyorum bakayım. Aha! Vay! Bayağı yukarı çıktım he.
Tamam, ev tekrar geri geçsin. Evet, aşağı Allah debe kafam kırıldı. Şimdi buradan ne mesela, buradan nereye gidiyormuş bu? Aa bir kapı daha, aa bir yine bir sandık kapısı çıktı buradan. Evet, bu arada kaçıncı like attığını yorumlara yaz. Kalp atacağım çünkü. Kalbimi isteyenler yorumlara yazsınlar. Bakalım bunun alt katında neler varmış. Oo bir dakika. Vay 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 vay, bir kütüphane. Ben her zaman ne diyorum kardeşim? Adamların kütüphanesi olur oğlum. Adamsız yani kütüphanesiz adam olunmaz. Küçük ya da büyük. Yani senin mesela şurada bir raflık kitabın da olsun, büyük bir kütüphanen de olsun. Sen adam oluyorsun. Bir de adamlar her gün kitap okur. Aranızda her gün kitap okuyanlar yorumlara yazsın. Kalp atacağım bu adamlara. Bunların içi zaten boş. Aa farm alanı. Vay. Peki makinalı mı? Düğme var mı düğme? Bir mesela şimdi ben burayı yok ettiğim zaman yerin altında mıyım? Aa buradayım. Ha, yerin altına indiğim zaman yerin altında şey yapamıyorum. Evet aşağıda ama bak buralarda mesela. Mesela bak bir tane ineyim şöyle. Bak gene beni dışarı attı. Fakat şimdi bak tekrar bastığımda kardeşim. Böyle geliyorum. Sonrasında mesela tam burada durayım. Evi yok edeyim şimdi. Bak buradayım. Tekrar basınca tekrar evin içindeyim. Tamam. Hadi bu görünmez evin Secret Base tarafı nasılmış bir bakalım, bir ölçelim ve puanlayalım. Evet, buradan puanı kırıyorum zaten. Çünkü farm alanında herhangi bir düğme müğme yok. Burayı beğenmedim. Şimdi şuradan aşağı inelim bakalım. Burası da komple bir sandık odası. Aha, burada bir portal var. O zaman bunun içinde çakmak taşı olmalı. Güzel. Yan bakayım, aç bakayım. Hele bir gidek bakalım. Bu sefer Nether'ın neresinden çıkacağım acaba? Bakayım. Aha başım da aha gaz sesi var. Gazın sesi gel. Aa şurada şeyler var. Gaz nerede abi? O zaman şu ileride falan mı çıkıyor bu gazın sesi bakayım? Aa edip edip durma bana. Senin zaten gazça dilini ben bilmiyorum. Bu bana saldırıyor mu ya? Beni gördüğü zaman. Şş, beni gördüğü zaman ne olursun bana bir şey yapma. Hey, hey. Uğraşma. Ya. Gelme oğlum üstüme, sana bir şey yapmayacağım. Tamam ya, Allah'ım yarabbim. Şunların arasından şöyle bir geçelim. Evet, bu nedir yerinde doğduğum yerde bebeğim. Burası güzel değilmiş. Geri dönelim o zaman hemen. Hop geldim. Çıksana şuradan. Kapıyı aç. Kapıyı aç. Başım döndü. Hey. Of. Abi gerçekten acayip başım döndürüyor bu benim ya. Bu neymiş oğlum ha bu şey. Tamam, burada önemli bir şey yok. Burayı anlamış olduk. Ben buradan yukarı çıkalım şimdi. Burayı zaten gördüydük. Burada bunları biriktirip burada çeşitli iksirler yapabilmek için bir iksir odası yapmışlar buraya. Şimdi burada böyle bir aşağı bir inelim bak. Oo, oturabiliyoruz mu? Tabii ki de oturamıyoruz. Bunu çünkü kiremitten yapmışlar galiba ya da tahtadan. Bakın böyle bir. Zaten var ya bak, büyük bir televizyon. Aranızda olup televizyon izleyen kaldı mı hakikaten ya? Ben var ya yıllardır televizyon izlemiyorum. Yani bilgisayar var, ne bileyim işte telefondan bir şeyler izlemek var ki abi televizyon mu kaldı ya? Valla televizyon izleyenler hep böyle bayağı bir böyle yaşlılar gibi oldu birazcık. Oo burada güzel bir yatak var. Bakayım, bunun ender sandığı zaten için boş olur. Aha burada da bir sandık. Evet, bu gizli evin buraları fena değilmiş.
Ama evi komple yok edebilmek inanılmaz eğlenceliymiş yani. Bu arada kardeşim yeni abone olan varsa aranızda aşağıdan bir abone olduktan sonra yorumlara yazsın. Onlara tek tek kalp atacağım çünkü. Sertaç abi adam. Bir de ben adamım diyen varsa yazsın yorumlara, onlara da kalp atayım. Adamlar her zaman kalpleri hak ederler yani. Evet, bu ev de bu kadarlık bir evmiş. Şöyle bir dışarı bir çıkalım. Eve dışarıdan bakalım. Vallahi ben kendime bir ev yapsam bundan çok daha güzel bir ev yapacağım kesin. O yüzden yok et gitsin. Bak ne kadar güzel ya. Bunu daha önce hiç görmemiştim ha. Bu zamana kadar bir sürü ev videosu çektim size. Hiç böyle kaybolan bir ev yoktu. Mesela şu evlere baktığımız zaman ne bu? Bob'un Butcher ne ya? İngilizce yetmiyor. Aa! Keskinlik 3 demir ne ya? Oğlum burada. Aha! Keskinlik 5, kırılmazlık 1, balta. Oo, çiğ koyun eti, çiğ sığır eti. Mesela bak burada domuz pirzolası var, almıyoruz. Biz adamız. Adamlar domuz eti yemez. Vallahi şu etlerin hepsini toplayayım ha. Bu kadar et, biliyorsun etin kilosu kaç para oldu kardeşim ya. Burada ocak var mı ocak? Hani oğlum buraya kadar yer yapmışsın, bir ocak koyamadınız mı şu evin içine ya? Dur kılıcımı alayım elime, ne olur ne olmaz, belki bir mevzu çıkarsa dalarız. Aa, in bakayım aşağı. Evet, buradan da çık. Şimdi şu karşıdaki evi merak ettim. Demek ki ah! Ah! Dur bunlara uyuz oluyorum ya. Burada ne var? Aba! Bu ne oğlum? Topla topla topla. Vay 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 babayın be. Vay babayın be. Anam be be. Topla be. Getir ya. Tamam, bunları da aldım. Ne bu? Betty'nin Blacksmith'i. Yani burası şeymiş, demir eritme yeri. Demir ocağı gibi bir şey işte. Tamam, buradan da gereken her şeyi topladık. Evet. Köyde başka bir şeyler var mı oğlum? Söylesene bakayım ha. Mesela ooo, şurada bir kule gibi bir yer var. Bakayım hoca, kulenin içinde önemli bir şeyler var mı? Demin bu arada yukarıda kuleye kafalama giren birisini gördüm, yanlış görmediysem. Bakayım gerçekten doğru mu görmüşüm? Hemen bakıyorum. Bu kulenin içinden çok çılgınca şeyler çıkmalı diye umut ediyorum. Aç bakayım, bismillah. Evet, kulenin tepesine doğru çıkıyoruz. Dön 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 dön. Başım döndü zaten, dönmeli dönmeli. Aha, neterit balta. Aga kırılmazlık 3. Keskinlik 2, verimlilik 3. Efsane. Kuvvet iksiri vermiş, gece görüşü vermiş. Bunu vermiş, pusula vermiş. Tamam, daha ne vereceği de Allah aşkına, daha ne vereceği yani. Ha buradan bir zıpla bakayım. Heh. Şimdi kardeşim bunları tekrardan buraya doğru koy. Bunu da koy, bunu da koy, bunu da koy. Şimdi demir kılıcım var, buyum var, elmas. Bu arada 5 saldırı hasarı veriyor. Öbürü kaç? 2. Dandikmiş. Bir de bu dürbünü ver ba. Tamam. Bakayım. Bakayım. Tamam neyse. Şimdi şuraya bir bakalım. Ah! Bu tepeye kadar bu kadar mı çıktı? Daha fazla tepesi yok muydu bunun? Tamam, yokmuş. O zaman aşağı inebiliriz. Allah deme.
Aa, pardon, çok fazla inmişim. Evet, buradan da çıktım. Galiba bu kadar derindi. Bu map'te başka bir şey yoktur. Evet, gördüğünüz gibi hiç zırhım olmadığı için hemen canım gidiyor zaten. Burada başka böyle çorlayabileceğim bir ev var mı? Bir dakika. Ben şu iki eve girdim sadece. Burada da iki tane ev var. Bakayım. Hoy. Netherite çapa. İşte oyunun en önemli aleti budur kardeşim. Bak, en önemli alet bu. Bundan daha önemli bir alet bu oyuna daha henüz yerleştirilmedi. Bakalım içeride ne varmış. Sen ne yapıyorsun oğlum burada? Ne yapıyorsun oğlum burada? Buradan bir çıkayım, bir de şu karşıdaki eve bir bakayım. Bu da neymiş? Wesley'in Wood Tower'ıymış. Ha, Wood Tower mı? Ahşap Wood Cutter'mış. Heh, bunun içinde ne var? Aha, bomboş. O zaman dışarıda bir sandık olmalı. Dışarıda da sandık yok. Aha, bir dakika, şeyler geldi. Oo, Minecraft'ta en köylü! Köylüyü öldürdün. Al! Al! Çift atarım. Oğlum bak, ben varken köylülere kimse dalamaz oğlum. Adamlar mazlumları her zaman korur. Öyle gaddarlık, zalimlik yapamazsınız adamların olduğu yerde. O yüzden biz adamlar okullarımızı en iyi şekilde bitirip güçlü adamlar olmalıyız. Ha, ne yaptın oğlum sen? Neredeydiyse bay. Gel buraya gel. Ya Allah. Aa, içimden geçti fantom. Evim. Evim gel. Evimin içine sığınacağım. Böyle kapatayım bu kapıyı. Tamam. Şimdi videoyu buraya kadar izlediyseniz sonuna kadar abi izledim diye like'lara atın, bir de şey yoruma yazın. Ben size tek tek kalp atacağım işte, konuşamadım bir türlü. Hadi bakalım, Allah'a ısmarladık. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.